Adana Karataş Kiremitli bölgesinde Caner Sarp Bey'in biber tarlasındayız. Arkadaşlar şöyle öncelikle biberin genel yapısına buradan bakalım. Bakın adeta halı saha gibi ve mosmor. Caner selamünaleyküm.
Aleykümselam Zahir abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Biberimiz standart biber mi?
Ee, Karahisar'ı standarttır abi.
Ha, yani tohumdan
Tohumdan, evet, tohumdan ekme.
tohumdan ekme. Yani bildiğimiz orijinal kapya falan değil.
Orijinal değil. Yok hayır, kendi elimizle tarla şey, evin önüne serptik, muşamba çektik, çıktı.
Kaç yıllık bibercisin bu arada?
Ben e, on, on beş senedir ekiyorum ama ara ara ekiyorum. Sürekli ekmiyorum. Her sene sürekli ekmiyorum.
Bu sene bizden tanıştın.
Bu sene sizle tanıştım, evet.
Sıfırdan başladık.
Aynen doğrudur.
Ekimle beraber başlattık. Bir de burası tek damlamaydı. Sana zorla da çift damlama.
Bu sene çift damlama yaptırdınız, evet.
Faydasını da gördük çok şükür.
Gördük. Gördük, evet.
Şu anda senin şöyle boyun kaç metre?
iki metre.
iki metre. Şu an biber nerende?
Biber hemen hemen göğsüme geliyor abi.
Yani aşağı yukarı bir buçuk.
Bir, bir buçuk metre rahat var şu an.
Eyvallah. Yani Karahisal çeşidinde biberde şu manzarayı daha önce hiç gördün mü?
Yok, görmedim. Hayır.
Eyvallah. Hastalıkla, çökmeyle ilgili yapraktan herhangi bir hastalık varan bir şey var mı?
Yok, çok şükür e, sizin verdiğiniz ilaçlarla uyguladığımızdan beri hiçbir sıkıntı yok. Zaten görüntüde de besbelli.
Her şey e, belli. Bu arada şöyle bana bir meyveleri bir göster sana zahmet.
Evet abi, şöyle göstereyim abi. Şöyle çok güzel tutkun var.
Allah'ım esirgesin.
Bir kök.
Yık, yıkılıyor bakın.
Hemen yanı. Ve bir de çift damlama döşedik böyle.
Evet. Söylemiştim size illa şu bitkileri şöyle bir yıkılmış herhalde.
Evet. Evet. Yükten yaptı abi, hep yükten.
Allah'ım esirgesin. Şuraya bakın, her taraf üzüm salkımı gibi kalites.
Biber kalite.
Yani orijinal kapya gibi.
Evet.
Şuradan
Yani tarlanın her tarafı hemen hemen böyle abi.
eyvallah. Biz buraya tabandan e, Goldenes, Safyos'un Birit ve özellikle kök çürüklüğü fusarium çökme için Asfogold'u damlamadan kullandınız.
Evet. Goldenes. Evet. Evet, iki kere uyguladık bu zamana kadar.
Evet. E, bununla beraber N P K'ları size uygulattık.
Aynen abi, doğru.
Çok fazla bir gübre de uygulatmadık.
Yok hayır.
Yapraktan periyodik olarak haftalık AgroLife, Asfogold ve Transporter.
Aynen doğru abi. sekiz güne bir, yedi güne bir, dokuz güne bir, o arada değişiyor.
Çiçek tutumuyla, meyve tutumuyla, hastalıkla ilgili herhangi bir sıkıntın var mı?
Yok, çok şükür e, on beş senedir ara ara ekiyorum. Yani bu on beş senenin içinde on sene ektim ama İlk defa bu sene böyle bir biber yetiştirdim abi. Ben de şaşırdım yani. Sizin sayenizde ve sizin ürünlerinizle oldu bu.
Eyvallah. Tabii ki önce Allah'ın izniyle, sonra ürünlerin vesilesiyle.
Tabii.
Şimdi burada çiçekle ilgili ve tutumla ilgili bize üstten mesela biber, şu anda biber yani altta bu e, dökümler varken üstten biber gelmiyordu diyordunuz.
Ve gelmiyordu, yok hayır. Yani pek nadir, çok zayıf geliyordu ama bu sene maşallah halen geliyor.
Bakın üstteki en ufak bütün en üsttekiler bakın ta ufacık hepsi, bakın biberler tabandan hepsi üstten geliyorlar.
En üstteki bunlar. Evet. Bak şurada da var. Yani dabanında da var. Dabanı da dolu olduğu halde mübarek.
Evet, dolu, Allah'ım esirgesin.
Üstten de tutuma halen devam ediyor. İkinci kalemde geliyor.
Çok güzel. Ve bu yıl çok aşırı sıcaklar vardı.
Sıcaktı, evet, çok sıcaktı.
Bitki çok güçlü olduğu için herhangi sıcaktan herhangi bir zarar gördü mü?
Yok, görmedi.
Güneş yanıklığı da olmadı.
Olmadı, yok hayır.
Neden? Bitkideki vejetatif aksam işte güçlü olduğu için bakın arkadaşlar şu an sen bu arada hatın kaç santim genişliği?
Ee, bir seksen.
bir seksen.
Evet.
Bakın arkadaşlar şu an biberin genişliği bir seksen var mı rahat?
Kapatmış abi, var.
Kapatmış yani. Ve şu anda bakın yemyeşil, sağında mısır, solunda da narence bahçesi ve ortasında bu biber.
Solunda da.
Şu anda Allah'ım esirgesin.
Yani Allah sonunu hayır eylesin.
<laughs> Rabbim bereketli ve iyi bir fiyat nasip etsin inşallah.
Evet. Amin.
Önümüzdeki sene bunu zaten çoğaltacaksın.
Yani bibere yapacağım abi.
Pamukla ilgili de düşünüyorsun.
Pamukla ilgili de düşünüyorum da, daha şu an maliyetten dolayı birazcık çekingenim.
Maliyetlerle ilgili. Yani damlama maliyetlerinden dolayı.
Evet, damlama maliyetinden dolayı.
Hayırlısıyla inşallah.
Bir de mazotu sürekli damlama mazot yakıyor ya.
Doğrudur. Babacan Allah bereketli olsun, sağ olasın.
Evet, sağ olasın abi.
Senin adına da kendi adıma da çok çok mutluyum.
Evet, sağ ol abi.